Dünürüm. Dünürüm. Dünürüm.
Kamil, sen ne yapıyorsun?
Baksana minnoş kedi gibi uyuyor. Uyandırmaya çalışıyorum. Dünürüm.
Bırak bırak. Öyle olmaz, bana bıraksan.
E sen ne yapacaksın?
Uyan devi uyandıracağım. Ayılmadı adam.
Anam. Geldi mi? Geldi mi?
Kim geldi mi?
Asude Hanımcığım.
Yok be, bunun kafa yine yerine gelmedi.
Aa, Kamilla saçmalama Allah aşkına, abarttın yani.
Ya Asude Hanım gelmediyse ben niye buradayım ki ne?
Biz de sana onu soracaktık dünürüm. Dün gece geldim böyle. Sen niye geldin?
Ben niye geldim? Ha, hakikat ben buraya geldim de benim arkamdan kimse gelmedi. Ben eminsiniz mi?
Hiç kimse gelmedi dünürüm. Hiç kimse gelmedi.
Ah Asude, ah yaktın beni, ciğerim yanıyor.
Kalender ağam, senin acılarını dindireyim ben, ister misin?
Nasıl olacak o iş?
Dün geceki drinkten vereyim mi sana?
Abo! Benim kafam o yüzden kazan gibi desene. Bütün gece mavi Asudeler gördüm rüyamda. Kız, ne vardı onun içinde? Terkibi ne?
At teper.
O ne kız? O ne?
Günaydın. Ah, baba sen buradasın.
Aa, benim gelinim buradayım.
Allah'ım çok şükür. Sonunda döndün. Allah! Allah!
Döndüm ben, döndüm. Ama nafile dönmüşüm. Asude Hanımcığım dönmemiş ki.
Ay Asude tepsin seni be.
Depti zaten. Hem de ne depmek.
Allah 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 Allah.
Kız ne oluyor? Harp mı çıktı?
Gelmiş, gelmiş.
Kız kim gelmiş?
Kalender babam gelmiş.
Allah nerede?
Yerde. Kız yerde nerede?
Kız doğru düzgün konuşsan ya.
Ya ama misafirhanede işte. Anam ben biliyordum geleceğini ya.
Ben size dedim o an beni kırmayacak gelecek diye.
Hadi bir oradan. Aslan benim için geldi değil mi?
He he. Ben konuşup da ikna etmeyeydim zor görürdünüz ağanızın yüzünü.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Haydi.
Hadi Asiye. Gidelim.
Haydi.
Hadi gidelim. Ağam gelmiş. Ağam gelmiş. Ağam gelmiş. Ağam. Dur abla dur. Dur yani. Ha, tamam. Oldu mu? Hadi gidelim.
Ya ben biliyordum. Bu kadınlar bu adamı çok seviyorlar ya.
Ağam.
Aa, hoş geldin canım.
Aa, hoş gelmedi, hiç hoş gelmedi. Bak böyle sarhoş geldi.
Olsun, gene de geldin ya, hoş geldin ağam, sefa getirdin.
Sefa kim kız? Yoksa beşinci mi?
Salak salak konuşma.
Ağam, sen buna bakma. Bunun şirazesi iyiden kaymıştır. Dengesiz dengesiz konuşuyor işte. Ağam, sen geldin ya. Haba Asiye'ne döndün ya, o da yeter.
Az geri dur Asiye. Ağam geldiyse benim için geldi. İlk göz ağrısı için, mühteberi için.
Hadi canım oradan. Benim gibi bir Arap prensesi dururken hiç şansınız yok. Ağam olsun, her insan hata yapar. Zararın neresinden dönersen kârdır.
Doğru söylüyorsun Ayşe. Zararın neresinden dönersem kârdır. Da ben sizin için gelmedim.
He, kimin için geldin ki ne ağam?
Dünürüm için. Benim dünürüm için. Hem sorun bakalım bana, ben niye geldim buraya?
Kamil abi, ağam niye gelmiş?
Asude'nin adresini öğrenmek için gelmiş.
Karılar, sizin kocanız var ya Asude'yle kafayı bozmuş.
Bozarım bozmam kime ne? İtirazı olan mı var lan?
Ağam, sen vallahi sarhoşsun ha. De haydi gel konağa gidelim, de haydi.
<laughs> Ya ben demedim mi size? Ben bu konaktan ayrılıyorum, sizi terk ediyorum demedim mi?
Ağam, biz de seni hep terk ediyoruz ama dönüp dolaşıp geri geliyoruz.
O sizin kaypaklığınız. Ben bu konağa bir tek şartla dönerim biliyor musunuz?
Söyleyiver ağam, biz yapalım ha.
Yollarda güller dökelim.
Gerekirse yoluna kırmızı halılar serelim ağam.
Siz bana Asude'mi bulun buraya getirin. Ben onun yollarına kırmızı halılar sereyim. Başından aşağı kırmızı gülleri dökeyim. Ama Asude olmazsa var ya, Ben bir daha bu konağa adımımı atmam, bak onu da diyeyim. De haydi kalırım ben. Ben Asude Hanım gelmeden bu konaktan içeri adımımı atmam. Ahan da son sözüm budur. Biliyor musunuz? İşte size kalender bozuk sözü. Cemil. A Cemil. Neredesin köfte hor?
He. Ne yapacağız şimdi?
Abi biz şimdi ciddi ciddi Asude'yi kendi ellerimizle konağa mı götüreceğiz?
Bir de abi çöp çatanlık mı yapacağız yani?
Karılar, siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz be? Asude'nin bu konağa gelmesini nasıl kabul edersiniz?
Ama duymadın mı Kamil bacı? <laughs> Ne yapacağız?
Yok ya, ben sizin bu kadar düşmenize izin veremem.
Yok evladım. Düşmüşüz düşeceğimiz kadar. Bundan da aşağısı var mı?
Neyse ne. Ağamı duydunuz. Ha onu bu konakta istiyorsak Asude'yi de geri götürmekten başka çaremiz yoktur.
Var. Başka bir çareniz daha var.
Ne?
Benim yaptığımı yapacaksınız. Ben sinirlenince ne yapıyorsam onu yapacaksınız.
Yani?
Psikopata bağlayacaksınız.